Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilir. Yine arkadaşlar 3 tane mesaj kartını yorumlayacağım. Daha sonrasında tarota geçeceğim. Her zaman zaten biliyorsunuz. Bunlar partner ya da partner adayınızla ilişkinizin genel gidişatı olabileceği gibi o dönem ilişki ilgilendiren belli bir konuya bakış açılarınız da olabilir. Koç burcu aşk. İlk mesaj kartınız arkadan bıçaklanma kartı. Yine her zaman söylüyorum arkadaşlar, biliyorsunuz kartların hani her tonuna, her duygunun her tonuna ayrı ayrı yazamayız. Burada arkadan bıçaklanma kimleriniz için? Evet, belki de büyük bir hayal kırıklığı, belki de büyük bir kötü davranış ya da bir ihanet olabileceği gibi kiminiz bak bu konuda beni hayal kırıklığına uğrattı, beklediğim gibi davranmadı, neden bana böyle yaptı gibi bir haksızlığa uğrama gibi bir enerji hissediliyor olabilir partnerler arasında. İlk enerjimiz bu. İkinci kartımıza bakalım. İkincisi ise aşk meleği kartı. Şimdi birbirinize karşı o sevginin gerçekten var olduğu belli. Şimdi arkadaşlar bakın, kiminiz belki de geçmiş ilişkilerinizdeki yaşadığınız kalp kırıklıkları, arkadan bıçaklanmışlıkları bu enerjiye taşıyor olabilirsiniz. Bu aşka taşıyor olabilirsiniz. Kiminiz de dediğim gibi belki de birbirinize kırmışsınızdır. Birbirinize hata yapmışsınızdır ya da taraflardan biri diğer tarafa yapmıştır. Ama bir şekilde yine de aşkın ya da nasıl söyleyebilirim, olumlu duyguların, pozitif duyguların hissedildiğini gösteriyor. İkinci kartımıza, ikinci enerji kartımıza baktığımız zaman. Üçüncü kartımızda evet, aşk kartı. Yani ne olursa olsun, ne kadar acı çekersek çekelim, ne kadar zorlanırsak zorlanalım, böyle bir gerçekten tekrar söylüyorum bakın acının boyutları hemen çok böyle işte yo benim hayatımda öyle şeyler olmuyor diye olabilirsiniz. Küçük hayal kırıklıklarından da burada kastımız arkadan bıçaklanma kartı. Ama dediğim gibi hayal kırıklıkları olsa da yine de sevginin baki olduğunu görüyoruz sevgili Koç burçları ilişki içerisinde. Şimdi bakalım tarotumuz ne diyecek? Koç burcu aşk. Sizin tarafınıza baktığımız zaman arkadaşlar iletişim meselesi, yani bir ya söyleneceklerden, söylemeniz gerekenlerden korkuyorsunuz. Bunun içeriği ne olur, nereye varır, bu konuşmayla ilgili Acaba kavgaya dönüşür mü ya da kendimize, birbirimize güzel şeyler söyler miyiz, söylemez miyiz? Acaba hiçbir zaman olacak mı, bu gerçekleşecek mi gibi korkularınız olabileceği gibi, kimilerinizde endişeleriniz olabileceği gibi, kiminizde bir şey söylemek istiyorum ama bunu söylemekten korkuyorum. İşte örnek vereyim, duygularımı göstermek istiyorum ama yine de korkuyorum, endişe ediyorum. Ya da partner acaba bana yarın öbür gün gerçekten de neler hissettiğini söyleyecek mi ile ilgili iletişime dair belli bir takım korkularınız ve endişeleriniz olabilir sevgili Koç burçları. Partnere bakacak olursak partnerde tılsım yaveri kartı var. Tılsım yaveri kartı nedir? Tılsım yaveri somut bir şeyler karşı tarafa teklif etmektir. Somut, elle tutulur bir şeyler vermektir. Bir haber göndermektir. Anlatabiliyor muyum? Arada böyle bir işte bak sana bunu aldım, sana böyle bir haber getirdim, İşte seninle ben sana karşı gerçekten bir şeyler hissediyorum gibi karşı tarafa elle tutulur bir şeyler verebilmektir arkadaşlar. Ve bununla ilgili bir takım korkuları ve endişeleri var partnerinizin ve vereceği şeyin yeterli olup olmadığını düşünüyor olabilir. Örnek veriyorum, karı kocasınız. Acaba maaşım evliliğimizi kurtarmaya yeter mi? Karşı tarafa istediği hayat standardını yaşatabiliyor muyum? Ya da bu kişiyle birbirimizden hoşlanıyoruz ama şu anda sadece onunla bakışmak karşı tarafı ya da beni tatmin etmiyor. Ama gidip çıkma teklif edersem acaba bu vereceğim teklif karşı taraf için yeterli mi? Karşılık bulur mu? Karşı tarafı sevindirir mi? Gibi elindeki bu dediğim gibi bakın olanakları sanki inceliyor. Ne kadar somut ve elle tutulur bir şey olup olmadığına, karşı tarafı ne kadar mutlu edip etmeyeceğine dair belli bir takım korkuları ve endişeleri var. Biliyorsunuz iki tarafın olduğu enerjileri olduğunda üst taraf siz, alt taraf partner oluyor. Ama tabii ki bazen enerjilerin yeri değişken olabilir. İkinci kartınız Değnek Kraliçesi kartı. Partnere karşı özellikle çok büyük bir tutkunuz olduğunu görüyorum ve bu ilişkiyi özellikle tutkularınız doğrultusunda belki de bu zamana kadar hep daha çok inisiyatif alan taraf siz olmuş olabilirsiniz. Yönlendirebilmek, bu tutkuları doyasıya yaşayabilmek gibi bir umudunuz ve isteğiniz var. Yani gönlünüzce yaşayabilmek gibi, korkusuzca yaşayabilmek gibi bir takım korkularınız ve umutlarınız ve istekleriniz var sevgili Koç burçları. Partnere bakacak olursak, partner özellikle ilişkiyi etkileyen bazı şeylerin bitmesi gerektiğini düşünüyor. Yani bitmesinden kastım şu: ani silkelenişler, ani dönüşler, yani eskinin geride kalması, yeninin onun yerine tazelenmiş bir şekilde gelmesi. Örnek veriyorum, bu ilişkiyi etkileyen, mesela bu sadece bir örnek arkadaşlar, bir huy var, tamam mı? Ya sizin tarafınızdan ya onun tarafından, ya onun bir alışkanlığı var ya sizin bir huyunuz var. Ya da ilişkiyi etkileyen, örnek veriyorum, ekonomik şeyler var, zorluklar var. Bütün bunlarla ilgili köklü ve ani artık bir değişikliğin, bir silkeleniş durumunun yaşanması gerektiğini düşünüyor partnere baktığımız zaman sevgili Koç burçları.
Bu kartı özellikle şimdi kuleyi görenler niye bitiş istiyor diye yorumlamıyorsun diye olabilirler. Çünkü özellikle iki tane aşk kartı çıktıktan sonra aradaki enerjide arkadaşlar bunu ben bir bitiş istediğine dair açıkçası olduğunu düşünmüyorum. Ölüm kartları, kule kartları evet bazen bitişleri gösterir ama bu bitişler daha çok eskinin geride kalması, işe yaramayan şeylerin geride kalması ve yeninin, tazelenmiş bir şeyin daha güzel bir şekilde gelmesi manasına gelir. Çünkü bu silkelenişin artık hani uyanması için insanın bazen iki tane tokat çakarsın ya böyle şok geçiren insanları kendine gelmesi için öyle bir nasıl söyleyebilirim durumun olması gerektiğini düşünüyor partnerinize baktığımız zaman herhangi bir konuyla ilgili ilişkiyi ilgilendiren. Sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji kupası sevgili koç burçları. Kupası nedir? Yeni bir aşka başlamaktır. Aşkta yenilenmektir. İlişkiniz başlamamış olabilir. Sizin için başlaması tamamen bir yeniliktir. Halihazırda bir ilişkiniz vardır ama sizin için nişanlılık tamamen bir yeniliktir. Bu tarz böyle aşka dair bir yeni başlangıç yapma isteği açıkçası sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiriyor ve birçoğunuz için özellikle şu anda bu aşka dair yaşadığınız tecrübeler, deneyimler, hisler de birçoğunuz için de sevgili koç burçları tamamen yeni duygular da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bu zamana kadar örnek veriyorum. Böyle bir başka bir kişiye böyle hisler hissetmemişsinizdir. Bu zamana kadar kimseyle bir ilişki yaşamak istememişsinizdir gibi. Bu tarz böyle bir yenilik durumları sizin açınızdan ilişkiyi yönlendiriyor sevgili koç burçları. Partnere bakacak olursak partnerde değnek ikilisi kartı var. Partnerin bir yol ayrımında olduğunu görüyoruz. Belki de bu kararsızlığın bitişiyle ilgili bir artık hani bir karara varayım artık gibi de bir isteği olabilir, bir umudu olabilir. Ama ondan tamamen bağımsız olarak da yorumlayacak olursak dediğim gibi partneriniz şu anda bir yol ayrımında bir karar vermeye aşamasında gözüküyor. Olabildiğince en mantıklı, en iyi kararı vermeye çalışması şu anda onun açısından ilişkiyi yönlendiren merkezi enerji sevgili koç burçları. Partnere baktığınızda ne görüyorsunuz? Şeytan görüyorsunuz. Şimdi bu şeytan kartı ne manaya gelir? Ya partnere baktığınızda ilişkimiz hep karmik. Karşımdaki kişi hep karmik. Yani bana mutluluk vermiyor. Hep çıkaralım, çıkaralım. Hep sürekli bir dersten geçiyoruz. Hep böyle bir anlatabiliyor muyum? Bu tarz böyle negatiflerden geçiyoruz gibi bir algınız, bir izleniminiz olduğu gibi bu kişinin kiminiz evet kötü niyetli olduğunu, kiminiz evet sizi kullandığını ya da kullanabileceğini, yani güvenmemeniz gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz sevgili koç burçları partnere baktığınızda. Unutmayın bunlar birbirinize baktığınızda ne görüyorsunuz kısmı tamamen sizin algılarınızla ilgili karşılıklı olarak.
Ay. Açık gelmediği için almıyorum arkadaşlar. Merak edenler için söyleyeyim. Kılıç Kralı kartı geldi. Evet. Partner size baktığında ikiniz de büyük arkana görüyorsunuz bu arada birbirinize baktığınızda. Partner size baktığında sevgili koç burçları sessiz bir kişi görüyor. Bu arada kimisi siz ulaşılmaz görüyor olabilir. Ulaşılmazdan kastım şu. Evet, bir karşı tarafa layık olup olmadığımızı düşünmek olabileceği gibi acaba bu kişi bana bakar mı vesaire gibi. Bunun dışında evet partnersinizdir ya da birbirinizi istediğinizi biliyorsunuzdur ama şu anda sessizsinizdir. Bir harekette bulunmuyorsunuzdur ve dolayısıyla da karşı tarafa da ulaşılmaz gözüküyorsunuzdur. Bu tarz böyle bir gizemli, ulaşılması zor bir karakter görüyor partner size baktığında. Ama aranızda aynı zamanda telepatik bir bağ olduğunda açıkçası gözlemliyor olabilir. Partnerden beklentiniz. Partnerden beklentiniz kılıç dokuzusu. Şimdi buna bir kart seçeceğim ben. Şöyle koyalım. Nerede benim? Ha. Şimdi partnerden beklentiniz şu sevgili koç burçları. Bu ilişkiye dair, bu potansiyel ya da ilişkiye dair böyle kafanızı sürekli kurcalayan, belki de geceleri size uyku bozukluğu çektiren bir takım, nasıl söyleyebilirim, durumlar var. Aranızda engel olduğunu düşündüğünüz. Kiminiz için bu kişiler olabilir, kiminiz için aile üyeleri olabilir, kiminiz için dediğim gibi üçüncü bir kişi olabilir belki, kiminiz için belli bir takım huylar, anlatabiliyor muyum? Kıskançlıklar vesaire vesaire. Ama partnerinizin bir şekilde belki de zamanında tercih ettiği ya da bir şekilde hala bağlı olduğu, belki de zincirle bağlı olduğu etmenler. Siz bu etmenlere karşı yüz çevirmesini, kabul etmemesini istiyorsunuz. Yani acaba eyvah eski sevgilisine döner mi? Anlatabiliyor muyum? Acaba eyvah bu konuda ailesini seçer mi? Acaba eyvah özgürlüğünü mü seçer yoksa bu ilişkiyi mi seçer gibi kaygı bozukluklarınız var sürekli baktığım zaman sizi düşünmekten sevgili koç burçları. Ve siz de bu kaygı bozukluğu yaşatan, bakın kadının kafasında bir sürü gölge var. Sizin için bu gölgeler dediğim gibi aranıza girebilecek olan kişiler ya da etmenler. Ve bu görebiliyor musunuz? Tam bilmiyorum. İşte bu kişiler ya da etmenlere karşı dediğim gibi nasıl söyleyebilirim? Geri çevirmesini partnerinizin, onlara işte kulak vermemesini, onların işte örnek veriyorum tekliflerini kabul etmemesini, hayır demesini bekliyorsunuz sanki. Partnere bakacak olursak, Partner sizden mutlu bir yuva, mutlu bir ilişki ve bir tamamlanma istiyor. Halihazırda zaten varsa bir ilişkiniz sevgili Koç burçları, tabii ki bunun devamını istiyor. Sizinle gerçekten güzel ve ciddi bir ilişkiye başlamak istiyor. Aynı zamanda da özellikle sizin şefkatinizi de açıkçası vereceğiniz, verebileceğiniz güveni, sıcaklığı da açıkçası sizden bekliyor. Belki de kimileri için anlayış olabilir bu, kiminiz için güven vermek olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani kendisini sizinle birlikte güvende hissedeceği bir ilişki istiyor. Sizin sempatinizi, sizin sıcaklığınızı sizden talep ediyor. Şimdi önümüzdeki günlerdeki duruma bakacak olursak sevgili Koç burçları, biliyorsunuz iki tane, bir siz bir partner için seçeceğim. Daha sonra ortak genel sonuç için seçeceğim. Sizin ikinizin enerji kartı evet daha çok enerjiler üzerinde gidecek ama tabii ki eyleme de dökülebilir. Baktığımız zaman siz özellikle partnerle ilgili önümüzdeki günlerde bir karar verme aşamasında olacaksınız ilişkiye dair sevgili Koç burçları ve tabii ki daha çok aşkı seçeceksiniz. Sevgiden yana işte örnek veriyorum, bir yaşanmış bir kalp kırıklığı ya da hayal kırıklığı var ise bunlardan değil, tamam devam edelim ya da tamam başlayalım gibi sevgiden yana bir tercihiniz olacak sevgili Koç burçları. Özellikle sizin de belli bir kişi ya da durumla ilgili ve partner arasında da bir tercih yapmanız da gerekiyorsa aynı zamanda partnerden yana tercihinizi kullanacaksınız. Partnere bakacak olursak, partnerde de kılıç ası kartı var. Partner özellikle mantıklı, keskin hatlı, temiz hatlı, üzerinde her şeyin konuşulduğu, hiçbir kafalarda soru işareti vesairenin bırakılmadığı yeni bir başlangıç yapmak isteyecek ilişkiye dair sevgili Koç burçları baktığımızda. Şimdi ortak genel sonuca bakacak olursak bir şeyleri dile getirmek isteyebilir. Evet, değnek beşlisi kartı çıktı. Özellikle sevgili Koç burçları aranızda bir takım yine önümüzdeki günlerde her ne kadar, bakın ne demiştim ilk enerji kartlarını hatırlıyor musunuz? Ne kadar arkadan bıçaklanmışlık ya da işte bir hayal kırıklığı durumu olsa da sevgi ve aşk var demiştim hatırlarsanız ve sizde de özellikle aşıklar kartı çıktı ve partnerinizde yeni bir başlangıç, güzel bir başlangıç yapma isteği çıktı demiştim. Bütün bu istek ve sevgiye rağmen aranızda bir süre daha özellikle belli bir konuda olabilir. Fikir çatışmaları, münakaşalar devam edebilir sevgili Koç burçları. Örnek veriyorum, partneriniz işte kafalardaki soru işaretini işte bitirip tertemiz bir başlangıç yapmak için bir konuşma yapmak isteyebilir. Anlatabiliyor muyum? Ama bu konuşma içerisinde yine belli uzlaşamadığınız noktalar açıkçası olabilir. En azından bir süre daha. Örnek veriyorum, işte eve kedi alalım mı almayalım mı gibi. Siz Belki de siz daha çok partnerden yana bir uzlaşmacı davranmak isteyebilirsiniz. Partneriniz belki de önce şu konuyu halledelim sonra ilişkimize devam ederiz ama bu konuyu özellikle benim istediğim gibi halletmemiz gerekiyor. Öyle bir başlangıç yapabiliriz tutumu belki de arada belli bir takım çatışmalara, fikir ayrılıklarına sebep olabilir bir süre daha sevgili Koç burçları. Ama dediğim gibi aradaki sevgi ya da işte hoşlantı sizin için hangi aşamadaysa olduğunu açıkçası düşünüyorum. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.